beş milyon avro gelir alacak siyah beyazlılar bu paranın on iki milyon yedi yüz bin avroluk katılım payını kasasına koydu. UEFA hafta başında Beşiktaş
Serbest vuruşu kullanıyor Chavez. Orta geldi. Kafa vuruşu ve gol. Battaglia. Arjantin oyuncu Chavez'i öne geçiren golü attı. seksen üçüncü dakikada ikinci golü buldu ev sahibi takım Chavez.
Değerlendirmek istiyoruz. Ee, tabii çok zorlu bir fikstürden geçiyoruz. Ligin ilk yedi haftası bizim için gerçekten çok zorlu bir fikstürdü. Ee, Beşiktaş maçı da bunlardan bir tanesi. Ee, bu fikstür içinde yaşadığımız şanssızlıklar da oldu tabii. Mesela en son Kasımpaşa maçında on kişi kalmamız gibi. Ee, on kişi kalana kadar gerçekten oyunun hakimiyeti.
İşte gol bir kez daha görüntüye geldi. Endirekt serbest vuruş kullanan P S V Eindhoven bu pozisyondan sonuç alamıyor. Maç bir bir sona eriyor.
Veya maç toplantısında e, hepimize hem takım anlamda hem e, bazen bireysel anlamda da e, görevler veriliyor, bir taktik veriliyor.
Bireysel.
Onu uygulamaya çalışıyoruz. E, ben de bunu elimden geldiği şey, e, şekilde uymaya çalışıyorum. Bu konu.
Harika noktaya oynadı Kuznetsov. İki kez servis kırma puanı.
Fifteen forty.